Lütfen videoyu sona kadar izleyin ki tüm gelişmelerden haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Önümüzdeki bölümde dizimize yeni kötü karakterler gelecek. Bu yeni kötü karakterler, Yaman ve Seher'i ayırmak isteyecek. Hatta bu kişi Yaman'ın rakibi olup Aziz'dir. Seher, Yaman için mücadele ederken şimdileri Yaman, Seher için mücadele edecek. Yani dizimizin konusu tam tersine dönecek. Eğer Yaman, Seher'i korumayı başaramazsa onu kaybedebilir. Bu yüzden de Yaman'ın çok dikkatli olması lazım. Seher ise bu süreçte iyileşip Yaman'ı hatırlayacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.